Evet.
Çakallarla Dans 7.
Evet. 7 7 7 Aldım, kabul ettim.
7 Aldım kabul et.
<chuckles> Bütün film böyle geçti.
A!
Biz bütün film 7 7 7 aldım, kabul ettim. Her postun altına onu yazdık.
Gerçekten.
Hani bir 7'nin uğuru var, şansı var diye.
Süper ya.
İnşallah Çakallarla Dans'ın 7.'si de böyle uğurlu ve şanslı gelecek.
Sevgili Murat konuğum oldu, Murat Akkoyunlu. Kulakları çınlasın, çok güzel bir program yaptık.
Hı hı.
Dedim maşallah ya, Çakallarla Dans bitmiyor.
Bitmiyor değil mi?
Nasıl bir duygu bu?
Gerçekten. Ya, çok özel, yani bir şans aslında. Yani bir oyuncunun aynı rolü böyle bir seride, dizi değil de bir filmde 2 sene arayla oynaması çok büyük şans.
Hayır, senin belgeselin gibi, oyunculuk belgeseli yani bayağı kaç yıllık doküman var elinde.
Aynen. Zaten gencecikmişiz.
Evet.
İzleyince birinciyi bayağı genciz.
Evet.
Ama işte aynı rolü 2 sene geçiyor ve unutmuyorsun, oynuyorsun ya, o zaman şöyle oluyorsun, yani aslında orada yarattığın şey de bir hayat var gibi, bir insan var orada.
Tabii. Tabii.
Hani o dursa da hayat, yani 2 sene geçse de üstünden o devam ediyor yaşamaya. O yüzden de çok yaratıyorsan eğer, gerçekten yarattıysan o karakteri keyfinden tadından doyulmayacak bir hale geliyor. Çok keyifli o yüzden.
Ya evet. İzmir'de mi çektiniz? Yanlış mı hatırlıyorum?
İzmir'de, bunu İzmir'de çektik.
Tamam. Evet.
Ya İstanbul sahneleri de vardı ama genellikle bu sene İzmir'di.
Evet.
O yüzden de İzmir sıcağında olmasına rağmen böyle suratımıza sıcak fön tutuluyor gibi bir hava vardı.
Ama evet. Evet.
Ama çok eğlendiğimiz için bunların hepsi çok keyifli bir anı olarak kalıyor günün sonunda.
Ama Murat söyledi, evet, Duygu kulağıma hatırlattı. İyi ki hatırlattın. Öğleden sonra başlıyormuşsunuz sete. Onu duyduk.
Evet, öyle. Çünkü yani ya sabah çok erken ya öğleden sonra, çünkü gerçekten dayanılmaz bir sıcaktı.
Evet, çok sıcak.
Yani, hani, oynarken sürekli böyle bir terliyorsun, kıyafetlerin ıslanıyor.
Tabii.
Yani, hani, oynama kaliten düştüğü için mecburen saatleri biraz ona göre ayarladık.
Tabii. Tabii. Peki şimdi nasıl bir duygu bu kadar uzun soluklu rol arkadaşlığı, yönetmen hep aynı, değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Aynı, aynı.
Dolayısıyla aynen senarist aynı.
Senarist aynı, yönetmen aynı.
Artık zaten herhalde siz senaryoyu bir kere evde okuyorsunuz, geliyorsunuz 3-2-1 kayıt deyip gidiyor. Allah ne verdiyse gibi geliyor bana artık.
Yani aslında öyle olmuyor. Hani senaryoyu bir kere oku şey gibi olmuyor. Çünkü hani böyle artık şöyle oldu, 7 senenin sonunda biraz revizelerden önce de senaryo artık bize de gelmeye başladı sağ olsunlar.
Tabii. Ha. Tamam.
Sevgili Ali Tanrıverdi ve Murat Şeker. Hani böyle 2. 3. revizeyi de okuyoruz. Üstüne yine okuma provası yapıyoruz.
Ha.
Çünkü böyle bir filmde yazan senaryonun dışında koyduğun doğaçlamalar, eklediklerin, hayal ettiklerin de filme katkı sağlayacak şeyler oluyor.
Tabii. Ben o sette kameranın karşısına çıkıyormuş gibi artık sizde diye düşünmüştüm.
Ok yok, öyle olmuyor. Yani bayağı yine biz ön çalışmamızı yapıyoruz.
Ha.
Ama bu filmin farkı şöyle benim için. Genelde yani diğer 6 seride bazen yine oldu ama bu filmde senaryo oyuncuyu taşıyor. Yani hani oyuncunun böyle ekstra ne yapayım, ne bir şey katayım, sahneyi biraz yükselteyim, hani komedi filmi demesine gerek kalmadı bu filmde.
Hı hı.
Okurken Komik zaten, yani diyalogları komik yazmış, yani rolleri artık o kadar tanımış ki ne yapacaklarını biliyor.
Tabii.
Yani, hani, Fatma bunu yapmaz diyecek hiçbir şey yok. Fatma bunu yapar, doğru diyor. Yani o yüzden de daha böyle kolay, oynaması daha harika bir hâldeydi 7. film.
Süper ya. 6 Aralık'ta sinemalarda.
Evet.
Şimdi tabii şu da çok önemli. DasDas'ın 7. yılı.
Evet.
Ne tatlısınız ya. Bayılıyorum orada size.
DasDas, yani evet, tiyatro yapmak da gerçekten zor, özel tiyatro yapmak.
Evet.
Ama işte bu sene de yeni oyunumuz Ayna diye bir oyun koyduk.
A!
Titus'un 2. sezonu. Mesela Titus da tam böyle pandemi sonrası artık böyle girdi ve çok büyük bir prodüksiyondu. İlk sezon mesela biraz da zor bir oyun. Böyle bir seyirci <tsk> alıştı mı alışamadı mı derken bu sene mesela çok güzel bir giriş yaptı Titus.
Hımm. Tamam.
Şu anda yani seyirci anlamında diyorum. Çünkü böyle insanlar artık bu işte festivallerin oyunlarını izlediler falan. Artık böyle şimdi duydukları oyunları, işte geri bildirim aldıkları oyunlara gitmeye başladılar.
Hı hı.
O yüzden de Titus da iyi gidiyor, beğeniliyor.
Ödül aldınız.
Ödül aldı, evet, Eleştirmenler Birliği'nde yılın oyunu ödülünü aldı. Yani tabii ödül deyince şimdi ben çok önemsemiyorum aslında ödülleri baktığında.
İyi geliyor ya.
Ama alınca çok hoşuna gidiyor insanın.
Motive ediyor insanı.
Yani şey anlamında diyorum, hani ödül için ödül aldık, bu ödül ya ödül bize iyi olduğumuzu gösterdi gibi bir algım yok açıkçası.
Değil ama görülme duygusu. A, gördüler ve haberdar oldular.
Ay, hah, o evet, takdir, evet, rahmetli Levent Kırca derdi bende, marifet iltifata tabidir derdi.
Evet. Buna hepimizin ihtiyacı var. Evet. Evet.
Bu da bir aslında iltifat yöntemi.
Evet.
O yüzden de güzel.
Aynen. Güzel bir şey bu. Peki Sırrını Biliyorum 2024 Mart'ta vizyona girdi. Biz bunu seninle konuşmamıştık.
Konuştuk. Evet, o iki film vardı o sıra bir araya gelecek.
Konuştuk mu? Ha evet, bu ikincisiydi.
Aynen, onlar girdi ikisi de vizyona ama işte vizyon diyorum ya çok kötü, yani dönemi kötüydü, seyircinin tam sinemaya gitmediği bir dönemdi.
Hmm. Hmm.
Aslında duygusal, tatlı bir filmdi ama ya bilmiyorum tam olarak gişesi ne oldu ama tatmin ettiğini düşünmüyorum çok.
Hmm.
Öyle kaldı sonra. Zaten şöyle oluyor yani sinema salonlarında film çok izlenmediğinde kopya sayısı azalıyor, salon sayısı düşüyor.
Evet. Evet.
Sen 3 hafta sonra gideyim desen gideceğin salon bulamıyorsun.
Yok.
Yeni film gelmiş oluyor, hemen o giriyor yerine. Sistem biraz zor aslında herkes için.
Çok, çok, çok değişti gerçekten. Yani o sinema seyircisinin bir rutini ve bir işte izleme ahlakı da değişti artık dolayısıyla.
Hı hı. Evet.
Hani sen biliyordun ki bir film vizyona girecek, ilk hafta zaten yer bulamazsın. İkinci haftaya organize oluyordun. Diğer ikinci haftası olan filme gidiyordun daha kolay yer bulursun diye falan falan.
Aynen öyle.
Böyle bir rutini vardı. Bir disiplini, bir ahlakı vardı meselenin.
Şimdi bozuldu.
Şimdi hiç öyle bir şey yok.
Yok. Bozuldu.
Evet.
O yüzden herkes sinemaya gelsin istiyorum. Yani bu filmde de hani gerçekten komedi dizisi kalmadı şimdi mesela.
Hiç.
Diziler hep dram.
Evet.
Hep böyle ağır konular, Ben de izliyor muyum? İzliyorum. Ama eskiden komedi dizileri vardı ama bu süre yüzünden artık bir komedi dizisi yapılma olasılığı azaldı. O yüzden de sinemada komedi filmleri daha çok ve insanlar gittiğinde de rahatlayabilecekleri, çok gülecekleri, böyle doya doya kahkaha atmayı özlediğim bir dönemdeyim.
Evet.
Böyle hani eskiden karnıma ağrılar girer, şuralarım ağrırdı.
Değil mi?
Şimdi o arada olunca diyorum ki ah ne zamandır bunu hissetmiyordum.
Çenemiz ağrıyor.
Buralarıma ağrı girmiyordu gülerken. O yüzden de bu filme neden gidelim diye soruyorlar röportajlarda. Diyorum ki bu yüzden böyle hani kahkaha atmak için harika 2 saat geçirdim. Oh çok eğlendim, bir rahatladım yani bir şey öğrenmedim. Hayatıma bir cümle koymadım. Çok eğlendim deyip çıkmak için.
Eğlenmek de yeterince büyük bir cümle artık ihtiyacımız olan diye düşünüyorum Didem.
Evet, işte aynen öyle. Evet.
DasDas'ın 7. yılında 2 oyun var. Neler var? Bu sene özel bir hazırlığınız var mı? Kutlama yapacak mısınız?
Biz açıkçası böyle yıl dönümlerimizde kutlama yapıyoruz ama kutlamada da ne yapıyoruz işte? İlk oyunumuz Joseph K. bizim. Geçen sene öyle yaptık.
Hı hı.
Joseph K'yı o gün koyuyoruz çünkü artık ayda bir oynuyoruz Joseph K'yı ya da 2 ayda bir.
Ha.
İşte Joseph K'yı oynadık. Yıl dönümümüzde böyle bir işte 8. yılımız olacak bu sene diyelim ki ona gireceğiz.
Tamam.
Öyle küçük kendimizce bir şeyler yapıyoruz. Öyle büyük kutlamalar şeyler yapmıyoruz.
Güzel. Bunlar da güzel.
Evet ama daha öbür sezona ne yapacağız diye bir düşüncemiz oluyor sürekli.
Hı hı.
Çünkü artık yani oyuncularla program yapmak da zor. Çünkü herkes bir diziye de oynayayım, bir yere gideyim istiyor.
Tabii. Tabii.
O yüzden de bizim bir sene önceden düşünmemiz gerekiyor seneye ne yapacağımızı.
Tabii. Doğru.
Bir gün tiyatro yapmak istersen. Ben o yüzden gelmişim değil mi?
Konuşalım.
Tiyatro yapmayı düşünür müsün?
Konuşalım yani bunu aslında istiyorum.
<chuckles> Bence artık istemelisin. Tamam artık.
Aslında çok istiyorum. Sadece geceleri çocukları bırakıp bir oyuna gidiyor olma fikrinden emin olamıyorum. Yoksa çok istiyorum.
Ama her gece değil ki. Öyle düşün.
Evet. Kolay kandırılabilirim o noktada.
Süper. İnşallah olur diyelim o zaman.
İsterim. Şimdi 2 oyun var. Titus var.
Yani benim 3 oyunum var aslında. Deli Bayramı da devam ediyor.
Ha, Deli Bayram devam ediyor mu?
Ediyor, ediyor. Evet, evet ediyor.
Tamam.
Onun da seyircisi çok iyi şu anda.
Ay.
Yine bol kahkaha attıkları bir oyun Deli Bayramı'da.
Tabii, aynen.
O yüzden Joseph K., Deli Bayramı, Titus ama dediğim gibi Joseph K'yı artık hani oyunum var diyemiyorum. Çok az oynuyor.
Tamam, tamam.
İşte Titus, Deli Bayramı böyle tabii bizim sana o yüzden dedim hani ayda 2 oyun maksimum oynayabiliyoruz.
Tabii.
Çünkü orada DasDas'ta her gün bir oyun var. Yani bizim zaten 10 tane kendi oyunumuz var DasDas'ın.
Tabii.
Onun dışında konuk tiyatrolar var, konserler var. Yani istesek de böyle ayda 8 oyun oynayamıyoruz.
Tamam ya, kabul ettim. Duygu da kulağıma böyle yapıyor. Rahat rahat oynarsın, kabul et. Oyna oyna.
Gerçekten öyle. Bunu ikna etmek için söylemiyorum.
<laughs> Tamam, kabul ettim ya. Ben artık DasDas'ta oyun oynuyorum.
Ayda maksimum 4 oyun.
<chuckles> Tamam, ben oynuyorum ya DasDas'ta.
<chuckles>
Beni izlemek istiyorsanız gelin. Ne oynadığımı bilmiyorum ama kesin bir şey oynuyorum.
Ben
Yani oraya gelin, ben bir şey oynuyorum orada. <chuckles> Bir oyundayım yani ama hangi oyundayım bilmiyorum.
Sırf bu yüzden gelmişim değil mi?
Bu yüzden gelmiş ve beni ikna, ama ikna hemen oldu.
<chuckles>
Bakar mısın? Bekliyormuş dünden beri.
Çok sevindim. Gerçekten çok güzel olur.
İsterim. Yok vallahi olur. Peki dizi yapmak istedin gene de.
Evet.
Korkma ben yanındayım. Oluyor.
Evet, korktum.
Erken Korktular.
<chuckles> Değilmiş, korktum.
<chuckles> Korktular, yanındayız de. Korktum ben dediler.
Aynen. Ya, aslında erken final yaptı Korkma Ben Yanındayım ama süreci bir seneye yayıldığı için ben öyle hissetmedim erken final yaptı gibi.
Evet işte.
Çünkü böyle Kasım'da anlaştık biz, işte, o aralık sonu ocak gibi çekim başladı, şey falan derken mart'ta yayınlandı, nisan'da kalktı ama o yüzden böyle Korkma Ben Yanındayım benim bir sene hayatımdaydı.
Evet, siz ne zaman başladınız? Şaka yapıyorsun.
Ben böyle hep hayatımda varmış gibi hissediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Kasım'dan itibaren başlayan süreç bir ayda bitti.
O süreç tabii. Evet.
Peki ekonomik olarak ne oluyor arkadaşım bu iş?
Şimdi şöyle falan Çok kötü oluyor tabii ki.
Bir kafam karıştı. Evet.
Yani sonuçta, dizi yayınlanacak da, işte, paranı alacaksın falan gibi bir süreci var herkesin.
Evet. Tabii.
O yüzden zaten birçok iş var yaptığım, yani birçok iş var. Yani yine oyunculuk yapıyorum da tiyatroda devam ediyor, yok sunuculuğa gidiyorum, bilmem yani dublaj yapıyorum.
Aynen. Benim de öyle.
Yani onlar devam ediyor.
Aynen.
Hayatımı zaten hiçbir zaman bir diziye bağlayarak geçirmedim.
Olmaz.
Hiç öyle bir hayatımda öyle bir anım olmadı.
İşte dışarıdan böyle çok verimli, bereketli, böyle varlık içinde yüzüyoruz gibi bir hal var.
Evet.
Daha sabah dedim ki iyi ki yıllar önce dallanıp budaklanmışım. Yani iyi ki taş kağıt makas atölyesini kurmuşum, dublaj yapmaya başlamışım, Meli Melek ajanda yapmışım, işte eğitimler alıp hani söyleşiler yapabilmişim, çocuk kitabı yazmışım. Çünkü gerçekten dizi dediğin şey dediğin gibi anlaşıyorsun, çekime başlıyorsun, yayınlanıyor. 8 hafta sonra yayınlandıktan 8 hafta sonra paranı almaya başlıyorsun. Ama belki de paranı aldığında dizi çoktan kalkmış oluyor. Ve sen diyorsun ki 3 hafta daha para alacağım sonra yeni bir işe mi başlıyoruz şimdi diye böyle kafası kesik tavuk gibi geziyorsun.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden de, hiç öyle, hani, oraya bel bağlayarak yaşamadığım için, yani, benim sadece ama hayatımda uzun bir süreçte olduğu için diyorum, hani, öyle, ay başladı bitti gibi bir şeyim olmadı.
Evet.
Geçen sene o vardı.
Evet.
Bu sene şimdi başka diziye başlayacağım.
Şimdi başlıyor musun?
Evet, aynen.
Birkaç haber çıkmış ama sen de söyledin içeride.
Bu sefer 90'larda geçecek.
Hah.
Çok da severim 90'ları böyle.
Güzel.
Yani öyle tam dönem işi değil, yani kıyafetler falan değil. Yine böyle 90'lar ama böyle bir Köroğlu hikâyesi.
Ha.
Hani ne kadar anlatabilirim bilmediğim için şu anda çok anlatamıyorum ama böyle, kadro güzel.
Tamam.
Ben de böyle kadro çıkanları söylüyorum sana. Kadroyu çok sevdiğim isimler. Ocak'ta da yayına girecek gibi gözüküyor.
Aa.
Hı hı.
Bakayım. Kamil Aydın yönetiyor.
Hı hı.
Volkan Girgin yazıyor. Vay çok güzel. Cihangir Ceyhan, Alina Boz, Hüseyin Avni Danyal ve sen varsın. Harika.
Evet, hatta böyle başka isimleri de paylaşmışlar gördüm.
Tamam.
Böyle iyi bir kadro olacak gibi gözüküyor. Tabii ki ne kadar kısmet olur bilemem. Önemli değil.
Güzel olsun ya.
Kadro, güzel bir kadroda, güzel bir senaryoda oynamak güzel olacak diye düşünüyorum.
Çok güzelsiniz. Evet, çok güzel görünüyor. İnşallah olsun.
Heyecanlanıyorum. İnşallah.
Çok güzel. Hüseyin'e de selamlar. Biz de Prens'te karı koca oynadık onunla.
Ah, Prens çok iyi değil mi ya?
Ay evet ya. Bende de Prens'te öyle bir şey oluyor. Pandemide çekmiştik biz ilk sezonu. Sion karakterini canlandırmaya başladım. Sonra 2 sene sonra ikinci sezon. Şimdi işte bir sene geçti üstünden. Üçüncü sezonu çekmeye başlayacağız biz de 15 Aralık'tan itibaren.
Hı hı.
Sen duygunu anlıyorum o yüzden. Orada bir Sion var, o bir yaşıyor orada, devam ediyor ve ben onu özlüyorum yani.
Değil mi? Bir şey söyleyeceğim, 4 yıl oldu mu başlayalı çekim? A,
Tabii biz tam pandemide çektik onu.
A! Bana sanki böyle 2 sene oldu, 4 sene üst üste çektiniz, bitti falan gibi hissediyorum.
Bayağı yani. Değil mi? Değil, çok uzun. Yok, pandemide çektik, yayınlandı. Sonra kaç sene sonra ikinci sezon, geçen sene ikinci sezonu çektik. Şimdi işte 15 Aralık'ta üçüncü sezonu çekeceğiz.
Ay, süper.
Ama değil mi?
O da öyle gider 4, 5, 6 bak görürsün.
Çok istiyorum. Giray yazsın istiyorum.
Gider, gider.
Çünkü o Sion'a bayılıyorum. Çok özlüyorum ben onu.
Değil mi?
Sen de öyle değil mi?
<chuckles> İşte aynen.
Yani bir an önce, evet Fatma ile bir buluşayım.
Fatma'yı özlüyorum, aynen.
Ben de Sion'la buluşayım istiyorum bir an önce.
Gerçekten. Çok ilginç bir duygu ama çok güzel.
Biraz garip bir duygu evet ama anlatınca.
Evet. Ya, böyle tabii şey bir yerden söylemiyorum, hani, Fatma'yı özlüyorum ama yani o Fatma kadar deli olabildiğim, Fatma kadar rahat olabildiğim bir an yok hayatımda. Yani öyle bir karakterim de yok zaten. O yüzden de Fatma olduğumda ya istediğim her şeyi yapabiliyorum.
Oh!
O kadar keyifli ki. Ya kimse "Aman bu ne bu kadar da olmaz." diyemiyor.
İşte benim Sion da öyle deli ya.
Mükemmel.
Çok eğleniyorum onunla.
<chuckles>
Gerçi ben biraz benziyorum Sion'a. Yapabiliyorum yani öyle şeyler ama o daha rahat yapıyor.
<laughs>
<laughs> Bir de o kıyafetler mıyafetler hoşuma gidiyor benim.
Çok güzel, mükemmel gözüküyor vallahi yolu açık olsun.
Çok eğleniyorum evet.
Çok bayılıyorum, çok güzel bir iş.
İnşallah. Teşekkürler.